Her Telden Gündem kanalından hepinize merhaba. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, eski tip sürücü belgelerinin süresinin uzatılması ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamada, 1 Ocak 2016 tarihinden önce alınan eski tip sürücü belgelerinin değiştirme süresi, 31 Aralık 2022 tarihinden itibaren 2 yıl süreyle uzatılmıştır ifadeleri kullanıldı. Ehliyet yenilemek için gerekli belgeler: Kimlik kartı başvurusu, nüfus cüzdanı, uluslararası aile cüzdanı, pasaport, sürücü belgesi, memur cüzdanı, avukat kimlik kartı, askeri kimlik kartı, basın kartı veya muhtarlıkça düzenlenmiş talep belgesi gibi kimlik belgesi yerine geçen fotoğraflı belge ve bir adet biyometrik fotoğrafla yapılacak. Eski ehliyet belgesi, sürücü olur niteliği taşıyan sağlık raporu, bir adet biyometrik fotoğraf, nüfus müdürlüğünde vereceğiniz parmak izi, kan grubunu belirleyen belge, beyan etmenizde yeterlidir. İzlediğiniz için teşekkürler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.